Ali Karahasanoğlu. Adaylar belirlenirken C H P'de kavga, Ak Parti'de kardeşlik. Belediye başkan adaylıkları üzerinden yaşananlar dahi Türkiye'deki sol siyaset anlayışının riyakarlığını ve karmaşıklığını bize ispatlıyor. Bir yanda demokrasi demokrasi diye tepinen C H P'de iki ay önceki kongrede tüzüğü değiştiriyoruz. kırk beş, kırk beş gün sonra aynı salonda tüzüğü değiştirmek üzere buluşuyoruz taahhüdüne rağmen bir hafta sonrasında iki bin yirmi dört mahalli seçimlerine tüzük değişikliği yetişmiyor. Bir sonraki seçime diyerek başkan adaylarının delegelere seçtirilmesinden vazgeçiliyor. Tepkiler üzerine adayların delegeler tarafından seçilmesi için tüzüğü değiştiremiyoruz ama biz yine de tüzük değişmeden de adaylarımızın bir kısmını delegelere belirleteceğiz açıklaması yapılıyor. Ama şimdi C H P'de öylesine bir kavga var ki keşke demokrasi olmasaydı da böyle kavgalar da yaşanmasaydı dedirtecek tartışmalar yaşanıyor. C H P Genel Merkezi'nde akşam saatlerinde koridorlara yansıyan bağırışlar, milletvekillerinin birbirlerine yönelik hakaretleri, demokrasi bu mu dedirtecek cinsten. Adayları delegelere seçtirmek üzere yola çıktılar. Delegeleri boş verin. Başkan adayları, milletvekilleri yakınlarından şu mu olsun, bu mu olsun'a geldiler. Hani bunlar sürekli AK Parti'yi eleştiriyorlar ya, Ak Parti'de biat kültürü var. Tepedekiler ne derse o oluyor. Oysa bu işin doğrusu adayların demokratik şekilde belirlenmesi diyorlar. Ve son somut örnek olarak Ak Parti'nin çok önemsediği İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için Murat Kurum'un isminin açıklanması sonrasında küçücük de olsa bir tartışma yaşanmamasını gösterip eleştiriyorlar. Oysa bir partide kavga çıkması mı eleştirilir yoksa kavga çıkmaması mı? Parti içinde öyle bir disiplin var ki C H P'de olduğu üzere genel merkez içinde gece yarısı kavgaları yerine veya İYİ Parti'de İzmir'de olduğu gibi il başkanının dediği mi, belediye başkanlığına aylar öncesinden gösterilen adayın dediği mi olacak kavgası yerine sonunda il başkanının görevden alınması gibi tatsız gelişmeler yerine Ak Parti'de işler tıkır tıkır yürüyor. Anketler yapılıyor, istişareler yapılıyor, konuşuluyor. En sonunda da tepedeki yönetim bir isim açıklıyor. Herkes itaat ediyor. C H P ile İYİ Parti'de ise adayları delegelere belirleteceğiz diye çıktıkları yolda en sonunda partililer birbirleriyle mahkemelik olma noktasına geliyorlar. C H P Genel Başkanı daha bir ay önce Hatay'da tarihi bir karar vereceğiz diyor. Depremde belediye başkanı da kusurludur. Halkın düşündüğünü uygulayacağız diyerek mevcut C H P'li belediye başkanına tekrar aday göstermeme niyetini ortaya koyuyor. Bir ay sonra ne olduysa, kim ne ile tehdit ettiyse Lütfü Savaş'ı yeniden aday olarak açıklıyorlar. Mansur Yavaş Etimesgut ilçesine başkan adayı olarak İYİ Parti'den istifa eden bir isim öneriyor. C H P üst yönetimi bir dizi oyuncusu Erdal Beşikçioğlu'nu oraya layık görüyor. Delege falan boş verin. C H P binasına girmemiş adamı tepeden paraşütle indirip aday olarak açıklıyorlar.
Ardından da Mansur Yavaş'ı kastederek çok iyi anlaşacaklar diyorlar. Göreceğiz çok mu iyi anlaşacaklar? Yoksa beni dinlemediniz, hem o kazanamadı hem de beni kaybettirdiniz mi diyecek. Ya Eskişehir adayının belirlenmesi süreci için ne diyeceksiniz? seksen altı yaşındaki Yılmaz Büyükerşen gazetelerde boy boy röportaj yayınlatıp tecrübe çok önemli mesajlarını bir haftadır veriyordu. Bence de tecrübe çok önemlidir. Ama bu işin bir ortasını da bulmamız lazım. Tecrübe önemli diye beş yıl için seçim yapıldığına göre bir kişinin doksan bir yaşındaki belediye başkanlığını da normal göstermeye kimse kalkmasın. O zaman ne yapalım? Yılmaz Bey olmuyorsa onun yerine Yılmaz Bey'in işaret edeceği bir kişi aday gösterelim. Yılmaz Bey kimi işaret ediyor? Genel sekreteri olan hanımefendiyi. Çok güzel. Tam saltanat. Baba gidiyor, kızı geliyor gibi bir şey. Eskiden baba yerine oğul padişah geliyordu. Şimdi bunlarda da Yılmaz gidiyor, sekreteri yerine konulmak isteniyor. Tabii seçmen bu işe ne diyecek? Sandıklar açılınca göreceğiz. Önemli olan C H P yönetiminin böyle bir salt Önemli olan C H P yönetiminin böylesi bir saltanat sistemine onay vermesi. Genel başkanlığa adaylığını koyamayıp Kemal Kılıçdaroğlu seçilemeyince de S nokta nokta et kudursunlar. Alevi dükalanı yendik diyen Ekrem İmamoğlu'nun dayatmalarını ise hiç anlatmaya bile gerek yok. Ekrem İmamoğlu sadece kendi adaylığını değil, İstanbul'un ilçelerini değil, İzmir'i ve diğer illerin adaylarını bile belirlemeye soyundu. Demek ki C H P mantığında delege demek Ekrem İmamoğlu demek. Delegelerin belirleyeceği adayları Ekrem İmamoğlu seçiyor. Ve gelinen son nokta şu: delegelerin isteklerinin es geçildiği, milletvekillerinin birbirleriyle kavga ettiği, C H P Genel Başkanı'nın o aday gösterilmeyecek dediği kişilerin bir ay sonra kuzu kuzu aday gösterildiği, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın seksen bir vilayetin birçoğunda başkan adaylarını belirlemeye kalkmasından yola çıkarak ben Ankara adayı isem Etimesgut'a da benim dediğimi aday göstermeniz gerekmez mi diyen Mansur Yavaş'a reva görülen muamele. Bu film Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ın birlikte verecekleri görüntüyle son bulacak. O görüntü iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçim akşamında Ekrem İmamoğlu'nun sözlerinin tekrarı olacak. Kanka, laf aramızda kazanıyoruz. Onlar kazanıyoruz dedikleri saatlerde Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı ilan edilmişti bile.